Brand Week'te Arkopharma'nın standındayım. Dün oldukça açıkçası yoğun bir gündü. Her zaman aldığım bu Royal Jelly'yi, yani arı sütünü almamıştım. O yüzden ilk olarak gelince Arkopharma'ya uğradım.
Arı sütü bence doğanın bize verdiği en büyük mucizelerden bir tanesi.
Doğal kaynaklı bir bağışıklık güçlendirici.
Birçok mineralin ve vitaminin içinde olduğu süper besin.
Etkisi klinik çalışmalarla kanıtlanmış.
Tek bir ürünle kompleks vitamin ve mineralleri danışana vermiş oluyoruz.
Sık viral enfeksiyon geçirenlerde çok önemli yere sahip aynı zamanda.
Bugün aslında birazcık kırgın hissediyordum. Biraz burun akıntım vardı. Denedim. Yarım saat, bir saat içerisinde bütün etkiyi gördüm. Burun akıntım geçti.
Arkopharma'da Immunity Plus ürününü kullanmayı tercih ettim.
Sabah 8 akşam 5 çalışan bir kişiyim. Dolayısıyla enerjiye çok ihtiyacım var.
Ne içip ne yediğimizi bilmiyoruz gün içinde. O sebeple ekstra bir korumaya ihtiyaç duyuyoruz.
Özellikle ambalajı kırıp açmak çok güzel bir histi. Çok beğendim.
Pratik kullanımlı olduğu için günlük rutinime eklemeyi düşünüyorum.
Ürün ne kadar iyi ve kaliteli olursa olsun tat ve koku çok önemli her zaman.
Çünkü ben tadı kötü olan hiçbir şeyi kullanamıyorum. Haliyle tavsiye de edemiyorum.
Özellikle böyle içilebilen şat ürünlerde tüketicilerin beklentisi bu yönde.
Kullanıcı da ancak düzenli kullanımda fayda sağlar.
Tadını beklediğimden daha iyi buldum açıkçası.
Çok aromatik, ferah bir tadı var. Yumuşak içimli aynı zamanda.
Boğazımda güzel bir tat bıraktı.
Eczaneden satın alınan ürünlerde doğal içerik beklentisi çok çok yüksek.
Çünkü doğal içerikler eğer özellikle standartize formdaysa minimum zarar ve maksimum etkiyle işimize yarıyor.
Özellikle seçeceğimiz takviyelerin EcoCert sertifikasını barındırması bizim için öncelik barındırıyor.
Çünkü biz hasta yararı için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yarar sağlarken asla zarar vermememiz gerekiyor.
En önemli kurallarımızdan biri kalite, organik ve pestisitsiz olması.